Merhabalar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. 2021 yılının son ayı Aralık ayının siz değerli yengeç burçları için enerjisel tarot okumasını yapmak üzere karşınızdayım. Sistemin size mesajı nedir? Aralık ayında hangi enerjilerde olacaksınız? Kafanızdaki soru işaretlerini sistemden kanal olmak ve size iletmek üzere şu anda niyetimi alıyorum. Enerji kartım, tarot, kuantum tarotu kartım ve ışık tarotu kartımla açılıma başlıyorum arkadaşlar. Tabii ki bütün dünyadaki burçlara yönelik yaptığımız için, bütün İkizler Burcu'na yönelik olduğu için kolektif bir açılım olacak. Bana özel kartlar açılsın, bana özel rehberlikler verilsin istiyorsanız yine Evrimce Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hayatınızda kısır döngüye girmiş, bir türlü çözülmeyen sorunlarınız varsa bilinçaltı şifasıyla, regresyon terapisiyle bunları çok kısa bir sürede çözmeniz mümkün arkadaşlar. Bunun için de benden bireysel danışmanlık almak için yine Evrimce Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Yengeç burçlarının en sevdiğim özellikleri çok fazla merhametli olmaları. Çocuklara, yaşlılara, hayvanlara çok merhametlilerdir. Çok duygusal bir burçtur Yengeç burcu, su grubundan. Siz tabii kendi burcunuzu araştırmışsınızdır. Ben yine de tarot kartlarında da su, ateş, hava, toprak gibi burçlar olduğu için şu anda kısa bir bilgi vermek istedim. Yengeç burçlarının en çok istediği şey başarıyı yakalamaktır. Hayatta çok duygusal oldukları için duygularını yönetebilirlerse başarıyı da muhakkak yakalayacaklardır. Sistem zaten merhametli olana, sevgi dolu olana mutlaka otomatikman nimetlerini verecektir. Siz öyle olmaya devam edin ama çok fazla da duygusallık çalıştırmayın derim arkadaşlar. Evet, bakalım hangi enerjilerde olacaksınız Aralık ayında. Kartlarım size neler neler diyecek. Çok fazla konuşmak istiyorsunuz sanki. Kartlar kendini bir atıyor. Şöyle aşk anlamında çekelim arkadaşlar. Ve para diyelim.
Ve sağlık. Aralık ayında siz yengeç burçları için sağlığınız nasıl olacak? Evet. Bakalım. Bu ay size gelecek en büyük enerji nedir? Altın tutan erkek kartı geldi arkadaşlar. Siz eğer eril enerjiyseniz bu ay parayı buluyorsunuz diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten büyük paralar kazanacağınız, belki bir miras gelecek. Belki iş yerinden zam alacaksınız. Belki kendi işinizle alakalı çok fazla yükselmeniz olacak. Burada borçlarınızı ödemekle kalmayıp aynı zamanda da birikimle yapacağınız enerjiler mevcut arkadaşlar. Eğer beni dinleyen dişil arkadaşlarımsa hayatlarında böyle bir erkeğin olacağını, belki partneriniz, belki babanız, abiniz, belki patronunuz, böyle bir kişiden de güzel bir yardım göreceğinizi net olarak söyleyebilirim. Maalesef kurban zihniyeti çıktı arkadaşlar. Şu anda bilincinizde neye yönelik bir kurban zihniyeti çalıştırıyorsunuz bilmiyorum. Belki ilişkiyle, ikili ilişkilerle yönelik. Ben bu ilişkiden çıkamam, hak ettiğimi alamıyorum, alma verme dengem bozuk diyor olabilirsiniz. Kendinizi hapsetmiş gibisiniz arkadaşlar. Belki de iş anlamında böyle düşünüyor olabilirsiniz. Hiçbir zaman istediğim işi bulamayacağım, istediğim işi yapamayacağım. Ya da şu andaki çalıştığım yerde mutsuzum ama ayrılamam da, ayrılırsam iş bulmam çok zor olur gibi tamamen kendinizi başka enerjilere kapatmış bir şekildesiniz şu anda arkadaşlar. Peki bu kurban zihniyetiniz Aralık ayında devam edecek mi? Bundan sonra nasıl bir enerji çalıştırmanız gerekiyor? Neyi şifalandırmanız gerekiyor? Ve bu konu neyle alakalı? Ona bakmak istiyorum. Evet, bir kere bu tamamen değişecek arkadaşlar. Huzur kartı geldi. Huzurlu enerjilere gireceksiniz. Zaten en büyük niyetiniz de bu. Bu bir niyet kartı. İstediğiniz huzuru çok yakın zamanda yaşayacaksınız arkadaşlar. Aralık ayının başlangıcına kurban zihniyetiyle girecek olabilirsiniz. Ama çok kısa bir süre sonra huzur enerjisiyle, çünkü iki rakamı bize çok yakını anlatır. Birkaç gün içerisinde ya da birkaç hafta içerisinde en geç hemen bu huzurlu enerjiyi yakalayacağınızı net olarak söyleyebilirim arkadaşlar. Belki de sizin istediğiniz tek şey huzur, ama bir türlü ailenizde ya da partnerinizle ya da işinizde ya da sosyal çevrenizde bu huzuru yakalayamadıysanız İşte Aralık ayında bu kurban zihniyetinden çıkıp bu huzuru yakalayacağınızı net olarak söyleyebilirim. Peki kartlar bize biraz daha bir şey söylesinler. Bu kurban zihniyetiniz aşkla alakalı mı, işle alakalı mı, neyle alakalı? Evet, arkadaşlar ve meslektaşlar. Bu kurban zihniyetiniz sizin ya arkadaşınız ya da işinizle alakalı olabilir. Bu şekilde veriyor. Ya da bir partneriniz varsa, belirsiz bir ilişkiniz varsa, bir türlü netleşmiyorsa ve arkadaş olarak takılıyorsanız, belki platonik aşıksanız, belki de karşı taraf bir türlü bunu netleştiremiyor, hep size arkadaş olarak da yaklaşıyorsa, bu şekilde bir kurban zihniyeti çalıştırıyorsanız, işte bir türlü istediğimi elde edemiyorum, hiçbir zaman elde edemeyeceğim, bu kısır döngüden çıkamayacağım gibi enerji çalıştırıyorsanız, burada da hiç merak etmeyin, bu enerjinizin düzeleceğini ve artık huzur enerjisine geçiş yapacağınızı net olarak söyleyebilirim arkadaşlar. Yine ışık tarotu kartlarımdan aşk anlamında Aralık ayında hayatınızda hangi enerjiler olacak bakmak istiyorum. Arkadaşlar, belki de bu altın tutan erkek enerjisi partnerinizde ya da kurban zihniyetine girdiğiniz partnerinizle bir kere yeni bir başlangıç kartı var arkadaşlar. Fakat bu öyle bir başlangıç ki başını sonunu hiçbir şekilde belirleyemediğiniz bir başlangıç. Sadece tamam hadi olsun diyeceğiniz, belki aşkınızın çok fazla su yüzüne çıkacağı, belki onu kaybetmek istememek için, belki o sizi kaybetmek istemediği için bu şekilde bir başlangıç yapacaksınız arkadaşlar. Aşk hayatında bir atılım yapacaksınız. Ama bu kart bize bu başlangıcın iyi mi kötü mü olduğunu söylemez. Ama merak etmeyin, yanında çıkan kartlar çok çok güzel. Bir kere güç kartı, siz karşınızdaki eril ya da dişilden Aralık ayından öyle bir güç alacaksınız ki bu aşkın enerjisi size öyle bir güç verecek ki aşk zaten çok yüksek frekanslı bir enerjidir. Bir kere bu başlangıcı yaptıktan sonra kendinizi iş anlamında da başarı anlamında da süper güçlü hissedeceksiniz arkadaşlar. Ve sanki beni dinleyen şu anda eril ya da dişil hiç fark etmez, hangi arkadaşım dinliyorsa bu ilişkide güçlü olan taraf siz olacaksınız arkadaşlar. Sanki sizin kararlarınız geçecek, artık sizin yönlendirmelerinizle ve sizin gücünüzle sonsuzluk işareti Güç kartında vardır. Diğer tarot kartlarında da vardır. Sanki bu ilişkinin ileriye gidebileceğini, belki evliliğe kadar, belki ölene kadar gidebileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Yani çok güçlü bir başlangıç yapıyorsunuz. Neden bu kadar çok başlangıca takıldım? Çünkü burada yine bir Asa Şövalyesi kartıyla aslında size çok fazla yükselen, artık net kararlar veren ve koşar adımlarla sizin için savaşma enerjisinde olan, artık mücadele enerjisinde olan bir eril enerji görüyorum arkadaşlar. İşte belki de bu kurban zihniyetinden çıkamamanızın sebebi emeklerinizin karşılığını alamamanız olabilir. Belki eril enerji çok fazla melankolik enerjilerdeyse, çok fazla duran enerjilerdeyse artık işte bu döngünün kırıldığını ve koşar adımlarla eylemler yapacağını, hem size eylem yapacağını hem de ikiniz için ilişkiniz ve sizin için eylemler yapacağını net olarak söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü Asa Şövalyesi tarot kartının en hızlı, en ateşli, aşk anlamında da ateşli ve tutkulu en yüksek kartıdır. Hem de en eylemsel, en mücadeleci, savaşçı kartıdır arkadaşlar. Burada kesinlikle karıştırılmasın. Kılıç şövalyesi gibi değildir. Mücadeleyi akıl, mantık ve duygu üçgeniyle yapar. Yani sadece bir öfkeyle yapmaz bunu ya da kısa yoldan hemen elde edeyim şeklinde yapmaz. Uzun süre düşünülmüş, gerçekten mantıklı kararlar verilmiş ve içine duygu da konulmuş. Yani sizi sevdiğini artık anlamış, bununla yüzleşmiş olarak bu eylemi yapacak görünüyor arkadaşlar. İkinci tarafı para ve iş anlamında çekmiştik. Bir kere işleriniz hızlı hızlı ilerliyor arkadaşlar. <coughs> Kimi beni dinleyen, kimi yengeç burcu arkadaşlarım. Belki kendi bulundukları iş yerlerinden koşar adımlarla çıkıp yeni bir işe de başlayabilirler. Eğer şu anda hayatınızda öyle bir enerji yoksa, yeni bulunduğunuz işte yeni enerjilerle yükseğe doğru, kariyerinizde yükselmeye doğru çıkış yapacağınız ve koşar adımlarla ilerleyeceğinizi net olarak söyleyebilirim arkadaşlar. Burada da yine güneşe doğru giden bir enerji var. Para anlamında gerçekten elinize 1 değil, 2 değil, 3 değil, tam 8 tane parayla alakalı güzel haberler geleceğini de söyleyebilirim arkadaşlar. Belki burada yaptığınız projeler, Artık hayatınızda sirayet edecek ve bunun meyvelerini toplamaya başlayacaksınız. Burada yine iş anlamında bazı Yengeç burcu arkadaşlarım için yine ilk kartta da verdiği gibi yeni bir başlangıç kartı verdi. Burada da güzel bir başlangıç. Kimisi de bulunduğu yerde, bulunduğu konumda yeni projeler üretip yeni başlangıçlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da sizin için çok hayırlı olacak. Artık çünkü sistem sizi ileriye doğru itecek ve artık bunu yap diyecek ve siz de içinizde büyük bir coşku ve heyecanla kalbinizden gelen o iş sevgisiyle bunu başaracağınızı görüyorum. Peki sağlık anlamında nasıl olacaksınız? Sağlık anlamında sessiz, sakin ve huzurlu günler sizi bekliyor arkadaşlar. Zihninde çok fazla bir şeyleri yargıladığınızı görüyorum. Geçmişi lütfen düşünmeyin. 5 saniye öncesi 5 saniyede kaldı. Geriye alamıyoruz. Lütfen burada da kurban zihniyeti çalıştırmayın. Sanki birilerini ya da kendinizi yargıladığınızı görüyorum arkadaşlar. Lütfen burada bir kabul enerjisine geçin, affetme enerjisine geçin. Eğer yapamıyorsanız yine danışmanlardan burada şifa çalışmaları alabilirsiniz. Doğru yönlendirmelerle bunları atlatmak çok kolay olacaktır. Çünkü eğer bunu yapmazsanız, bu affetme çalışmasını yapmazsanız, kafanızda hala bir şeyleri yargılamaya devam ederseniz, işte o zaman çöküntünüz olacak diyor arkadaşlar. Burada yine zihninizde bazı şeyleri net olarak karar vermeniz gerektiğini, ilk başta ne dedik? Her şeyde çok fazla duygu çalıştırmayın dedik. Evet, burada da yine kartımız bize uyarı verdi. Bir kılıç kralı kartıyla artık net olmalısın, net kararlarını vermelisin. Bu ilişki anlamında da olabilir, iş anlamında da olabilir, hayatınızın her alanında olabilir arkadaşlar. Buradaki vereceğiniz net karar sanki hayatınızın da bir nevi düzelmesine kapı açacak diyebilirim. Çünkü burada bir baykuş ve bir bilgin, yani baykuş bilgin demektir arkadaşlar. Sanki bir şeyleri bilip ona göre hareket edeceğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Nasıl ki eski kötü giden düzen yıkılır, yerine yeni daha güzel bir başlangıç yapılır. Her zaman için bu böyledir arkadaşlar. Eğer bir şey kötü gidiyorsa onun yıkılması ve yerine gerçekten güzel enerjiler gelmesi gerekir. Çünkü siz değişip dönüşmeyi kabul etmezseniz o hep aynı düzeyde gidecektir. Burada size bir değişim, dönüşüm Aralık ayında sistemden gelecek arkadaşlar. Çok fazla zorlayıcı enerjiler olduğunu düşünmüyorum. Biraz daha uyum sağlamaya çalışın. Burada dediğim gibi kimseyi yargılamamaya çalışın. Özellikle kendinizi ve başkalarını. Bu değişim dönüşüm geldiğinde de çok güzel yeni enerjilerle, bakın hem aşk anlamında ne dedik, yeni başlangıç, hem iş para anlamında yeni başlangıçlar yapacağınız, emeklerinizin karşılığını alacağınız bir Aralık ayı olacak inşallah sizler için arkadaşlar. Gece saat 3'te bu videoyu çektiğim için biraz konuşmakta zorlanıyor olabilirim. Evet, sizler için bu şekilde arkadaşlar. Şu an orada hissettim, bir soru daha sordu birisi. Evet, o soruya bir cevap almak istiyorum. Bakalım cevabımız ne olacak? Aa, kalp tutan kadın arkadaşlar. Sizin hayatınızda kesinlikle aşk gelecek ve 44 rakamıyla ikiz alev ruh eşi olabilir bu partner. Eğer yoksa hayatınızda Aralık ayında böyle bir kişi gelecek ve aşık olacaksınız. Ruh eşiniz gelecek. Eğer varsa da bu kişinin ruh eşi ve ikiz alevi olduğunuzu net olarak söyleyebilirim. Ve aşkta bu kart bize güzel günlerin hem ateşli hem masum hem çok yüksek enerjilerde sevgi ve aşk enerjisinin sirayet edeceğini söyler arkadaşlar. Aşkınız, işiniz, paranız hayırlı olsun. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.